Aile dizimi e, sistem olarak tüm korkularımızın e, nasıl diyeyim şifası olur mu diyeyim ben. Hani şifa kelimesi belki doğru olmayabilir burada ama hani bize bir çözüm sunar mı? En azından biz görür müyüz ne olduğunu temelinde?
Şimdi başlangıçta tasnif ettiğim korku e, tiplerini düşünecek olursak sistemik olanların hepsini çözebiliriz tabii. Çözebiliriz derken sebebini keşfedebiliriz.
Evet.
Keşfedince genelde sistem bir rahatlıyor. Yani e, atalarımızın e, ya bunu aslında şey gibi düşünmemiz lazım. Yani bir bilgi, deneyim yani yaşam deneyimi. Atalarımızın yaşam deneyiminden biz bir şey öğrenip onların başına gelenin bize başına gelmemesi için belli bir davranış kalıbına yöneliyoruz. Bu bilinç dışından olduğu için, otomatik olduğu için biz bunu bağlantıyı kuramıyoruz. Ee, yani dolayısıyla burada en başta şunu söyleyeyim. Yani bu korkuların işlevi yok değil. Yani aynı örümcekten korkmak gibi ya da ne bileyim bir kaplandan korkmak gibi bir şey. O çok sağlıklı bir korku bir yandan. Fakat bizim korkumuz e, çok gerçekçi değil. Yani gerçeklerle örtüşmüyor. Ama sistemde bunun bilgisi var. Buradaki sorun şu. Biz sistemdeki bu korku bilincinin e, ya da bu korku bilinci olmak zorunda değil yani. Kıtlık bilinci de olabilir, ne bileyim işte ilişkilerle ilgili inançsızlıklar da olabilir. Sorun her neyse. Onun sistemdeki geçmişten kaynaklanan e, deneyimlerinin ne olduğunu, kimin başına ne geldiğini ve bizim o olayda kiminle nasıl özdeşleştiğimizi, hangi pozisyonla özdeşleştiğimizi bilmediğimizde bu bizim için bir probleme dönüşüyor. Otomatik tepkiler veriyoruz. Ee, neye tepki verdiğimizi bilmiyoruz. Yani insanı e, psikolojik sorunlara iten ya da yaşamla ilgili böyle çözümsüz problemlerin içine saplayan şey bu açıkçası. E, biz bu bağlantıyı kuramıyoruz. O zaman bizim için bu bilgi ve bir deneyim kaynağı olacak olan şey bizim için bir engele dönüşüyor. Çünkü mesela yüz yıl önce e, ne bileyim e, Doğu Anadolu'da işte Ermenilerle çatışma yaşamış atalarımız olan bir e, kökümüz olsun mesela. E, <clears throat> şu an öyle bir olay yok. Şu an ne bileyim işte e, bir saldırı altında değiliz. Fakat işte o mesela saldıran diyelim Ermeni çetelerinin ya da işte kim yaptıysa ya da Ermeni demeyelim kimse yani geçmişte yaşanmış bir çatışma olsun. Ee, yani öyle bir tehlike yok fakat onun yerine geçen tehlikeler var. Yani ne o mesela? Ee, İşte İstanbul'a geliyorsun, ataların geliyor, büyüklerin geliyor. İstanbul'da tanımadığın bir komşu, yani ya da işte Çerkez bir komşu var. Ya da Çerkez bir iş ortağın var. Ya da bir iş arkadaşın var. Atıyorum yani o sen diyelim işte ne bileyim Türksün ya da Kürtsün ya da önemli değil. Yani herhangi bir başka etnik kökenin var ve sen etnik kökeni yüzünden öldürmüşler atanı mesela, saldırmışlar. Böyle bir korku ve deneyim var geçmişte. Şimdi senin etnik grubundan olmayan herkes senin o Ermenileri temsil edebilir senin için. Ya da ne bileyim böyle fazla e, katekulli yapan böyle çok kurnaz bir adam, sana ticari olarak zarar verecek bir adam, hani sana vermemiş bile olsa senin için tehlike olabilir. Hatta çok ileri de, seviyelerde, durumlarda tanımadığın herkes olabilir. Yani bu iyice artık patolojik duruma doğru gidiyor. Mesela benim bir öğrencim vardı. İlk başlarda işte danışanım olarak sonra öğrencim oldu. Mesela diyordu ki yani ilk başta bana geldiğinde şeydi, yani sokakta yürürken herkes ona bir şey yapacak zannediyordu. Böyle insanlar ona doğru gelince korkup böyle tepki verip yana kaçıp yürüyor falan. Günlük hayatını sürdüremez hale gelmiş. Ama bir yandan da gerçekten ne bileyim böyle yaptığı işle ilgili olarak sitesini birileri basıp bunu arayıp silahla tehdit edip falan. Normalde böyle bir şey olması gerekecek durum yok ama böyle olaylar da oluyor falan. Nereye, hangi işe girse başına kötü şeyler geliyor. Yani birileri düşmanı, o baskı yapanı ya da katili bir şeyi temsil ediyor. Normal günlük hayatını yaşayamaz hale gelebiliyor insan. İşte çalıştıkça çalıştıkça sistemin çözüldükçe çözüldükçe e, insanlara güvenmeyi ya da gerçekten problem yaratan kişilerden korkmayı, çekinmeyi, uzak durmayı öğreniyor insan. Ve o genellemeden kurtuluyor. E, dolayısıyla e, bu tarz bir e, deneyimde biz tabii ki mesela esas bu travmanın kaynağı, o korkunun kaynağı ya da ne bileyim işte bizi korkutan şey neyse, engelleyen şey neyse e, hangi atamızın yaşadığı gerçek korkuyla ilişkili olduğunu bulabiliyoruz mu? O gerçek korkuyu bulduğumuzda, o gerçek düşmanı gördüğümüzde ve bu düşmanlığın belli bir dönem olağanüstü şartlarda, olağanüstü koşullarda sadece belli bir bölgede, belli şartlar altında, belli dönemde yaşandığını ve bittiğini gördüğünde kişi bilinçli olarak, ah tamam bu atalarımın yaşadığı bir şey, evet buna dikkat etmeliyim fakat şu an böyle bir problem yok. O zaman rasyonel ve mantıklı çıkarımlara gelebiliyoruz. Yani gerçeğe yaklaşıyoruz. Ama biz onu yapana kadar sistem otomatikman bizi korumak için herkesten uzak tutuyor. Herkesten korkutuyor. Neden? Çünkü e, hayatta kalmak için, yani korkuyla yaşamak hayatta kalmak için bir gerekliliğe dönüşmüş oluyor. E, yani mesela yakın zamanda çok gözlemlediğim bir başka etken, mesela bu mesela bir din ya da bir inanç yüzünden mesela katliama uğramış kişiler varsa bu sefer o inançtan da uzaklaşıyorlar.
Hiçbir şey yokmuş gibi, inancı yokmuş gibi, e, önemi yokmuş gibi, ataları onun için ölmemiş gibi ya da doğrudan kendisinden soğuyabiliyorlar. Mesela e, yani bazı şeylerde gördüm, çok rastladım buna. E, o kimliği reddediyor kişiler. O inancı reddediyor. İnançsız kalmayı tercih ediyor ya da ne bileyim işte karşı inancı geçiyor falan filan. O inancın kendisi probleme dönüşüyor. Ölümle özdeşleşiyor. Mesela kimi durumlarda bakıyoruz. Hani problem neyse ya da e, normalde ait olduğu bir kimlik var ya da bir e, aidiyet var. Genel anlamda söylüyorum, aidiyet var. O aidiyet mesela e, ölüm sebebi olmuş geçmişte. O zaman ne oluyor? Biz baktığımızda onun sağlıklı bir ilişki kurması mümkünken şu an kimliğiyle e, ondan korkuyor, çekiniyor. Mesela ölümü kaldırıyoruz, bakıyoruz mesela ölümle aynı yerde duruyor. Kol kola duruyor falan o kimlik. Anlıyoruz ki yani o aslında o kimlik ölümle eşleşmiş. Ölümü ve kimliği ayırt edebildiğimizde ölüm ayrı bir yerde duruyor. Bunun ölümle bir ilgisi yok. Ha okey tamam, o zaman tekrar o aidiyetime dönebilirim. O zaman kişi iyileşiyor işte yani. Dolayısıyla o korkunun kaynağını hangi dönemde kimin başına geldiğini ve bizim onunla ilişkimizi keşfettiğimizde biz kendi kaderimizi yaşadığımız için, kendi şu anki dönemde, şu anki şartlarımızda dönüp bununla bakıp yüzleşebilecek kadar sağlıklı bir durumda olduğumuz için, bunun için şansımız olduğu için, özgürlüğümüz olduğu için özgürleşebiliyoruz yani. O zaman sistemde diyoruz bu var, o zaman ben bundan özgürüm şu an. O zaman korku kendiliğinden sistemden çıkıyor. Yani o korkunun rasyonel bir temeli yok çünkü. Onunla yüzleşip bilinçli olarak yüzleştiğimizde ayrıştırabiliyoruz. Ama bilinçsizken hepsi iç, iç içe ve bir arada oluyor. Yani ölüm eşittir benim dinim olabilir.
Evet.
Yani mesela diyelim Hristiyanlar Müslümanları katletmiş. Şimdi mesela Yahudilerle oluyor e, Müslümanlar. Mesela Yahudiler Müslüman olmak ölme sebebi mesela şu an bazı ülkelerde biliyoruz, bazı yerlerde maalesef Gazze'de falan. E, işte o zaman ne oluyor? E, belki iki kuşak sonra Müslüman olmayı reddedecek insanlar çıkacak. Yani Müslüman olmak, Müslüman olduğu için yüz bin kişi öldüyse, iki milyon evinden olduysa, ölüm sebebi ise o zaman ölmemek için boş ver bunu diyebiliyor.
Evet.
Şimdi bakın insanlık tarihi bunlarla dolu. Yani belli
Bir de hocam burada hemen bir şey sorayım mı? Aslında bizim bir tane atamız yok. Birçok farklı dönemde yaşamış. Belki farklı etnik kökenlerden atalarımız var. Ve aslında hepimiz çok karmaşık yapılara sahibiz. Yani atıyorum ben üç kuşak öncemi biliyorum ama on kuşak öncemi bilmiyorum.
ya işte orada biz zaten son yedi kuşağa bakıyoruz ve en yakın travma neyse oradan itibaren bakıyoruz. Yani mesela şöyle, sizin diyelim işte iki kuşak, üç kuşak önce bir şeyiniz olmuş. Hristiyan atalarınız var, Musevi atalarınız var vesaire. E, ama Müslümanlar da var ve bunlar aslında sonra Osmanlı'dan sonra ayrışmış. Hepsi ayrı yerlere gitmiş. Ya da bir tanesi katledilmiş, öteki kimliğinden vazgeçmiş, birisi yurt dışına gitmiş falan, dağılmış. Şu an bir araya gelemiyor bunlar. Yani o kimliklerin hepsi birbiriyle sorun yaşamış diyelim. Şimdi bu siz ne yapacaksınız burada? Burada kalmışsınız. E şimdi en yakın travma her neyse biz ona bakıyoruz. O çözülmeden önce on kuşak önceki travmanın bir anlamı yok. Çünkü e, on kuşak önce yaşanmış travma üç kuşak sonrasına aktarıldı belli bir şekilde. O kuşak, o üç kuşak sonra onlar aktardı ve bizim atalarımızın yaşadığı probleme dönüştü. Zaten onlar geçmişe doğru bakarsak daha önceki daha başka problemlerin aktarılmış hali. Bizim bakacağımız en şey hani kendi hayatımızın öncesinde en başta anne baba, anne babanın anne babası yüzde seksen beş doksan travmalar anneyle babayla en fazla anneanneler, dedeler seviyesinde çözülür ailesinde. Ama bazı spesifik durumlarda spesifik bir olay olmuştur. Mesela yedi kuşak öncedir. Onu kişi bilemez. Ama mesela biz atıyorum bunu genelde şöyle bir şekilde anlayabiliyoruz. O kadar geçmiştekini. Mesela bakıyoruz anneler kızlarına ya da babalar oğullarına güç aktaramıyor. Babalık yapamıyor. Annelik yapamıyor. Şimdi bakıyoruz anneanne yapamamış. Anne, anne sana yapamamış. Anneannenin annesini annene yapamamış. Anneannene yapılmış mı? Bakıyoruz ona da yapılmamış. Orada bir yerde böyle bir, bazen dizeriz böyle yedi tane kuşak anneye arka arkaya. Bir tanesi böyle güçsüz yatar yere bayılır falan. Gücü yoktur yani. Orada bir yerde o zincir kopmuştur. Bakarız kim olduğunu bilmeyiz ama deriz ki şuradaki anne, anneannenin anneannesi ya da onun annesi falan neyse altı yedi kuşak önce. Burada bu annelerin çocuklarına, kızlarına güç veremediği, aktaramadığı, anneliği gücü aktaramadığı bir şey. Ondan sonra anneler çocuklarına aktaramadan böyle gidiyor. Çocuklar güçsüz, annelerden güç gelmiyor. Güçlü olmaya çalışıyor ama ne oluyor? İşte çöküyor falan. Neyse. Orada mesela özel durumlarda böyle bazen olabiliyor. Bakıyoruz. Hani oraya altı yedi kuşak öncesinde bu, bu anneanne, anneannenin anneannesi, onun annesi falan ee, çok zorluk yaşamış. Ne olmuş falan diyoruz. Ha diyor işte bilmem nereden bilmem nereye göçmüş. Her zaman bilmek zorunda değil. Kişi bilemeyebilir ama biz orada onu görüyoruz. Onun için işte ne yapmamız gerekiyorsa yapıyoruz simgesel olarak çalışmada. Sonra o anne güçlenince bir bakıyorsun zincirleme hepsi iyileşiyor falan. Ama biz genelde travmalarda böyle anneannenin, babaannenin, dedelerin annesi babası kadar yüzde doksan sekiz falan çalışmamız yeterli oluyor.
<coughs> Çünkü bu, yani bu zincir gibi birbirine bağlı halkalar gibi düşünmek lazım her kuşağı.
Şimdi bir iki, evet. Buyurun hocam.
Yani her kuşak önce kuşağa bağlı ya ve travma önce kuşaktan sonrakine aktarılıyor. Zaten atıyorum mesela üç kuşak önce yaşanmış çok ağır bir travmayı biz bulduğumuzda o zaten üç kuşak önceden, dört kuşak önceden gelen sorunların birikimiyle oluyor. Ee, yani mesela bir ülke bir ülkeyle savaşınca baktığımızda aslında o problemin yüz elli yıl önce de iki yüz elli yıl önce de olduğunu görüyoruz. O savaşın birikimi başka bir biçime de girerek olsa yeniden savaşa dönüşüyor iki üç kuşak sonra. Dolayısıyla e, o problemler iki üç kuşak sonra tekrar yeniden e, yüzeye çıkıyor. Biz onu çözmezsek, iyileşmezsek e, yeniden benzer bir biçimde ya da biraz şekil değiştirse bile dinamik olarak aynı dinamikle devam ediyor.